Penguenler uçabilen kuşlar değillerdir ancak inanılmaz yüzücülerdir. Kanatları sırtlarında fliperler, pala gibi kanatlar olarak evrimleşmiştir. Bu fliperler su altında uçmalarını sağlar. Onları suyun içinde oldukça çevik ve hızlı hale getirir. İşte bu harika hayvanları hayatta tutan bazı özellikleri: vücut yapısı. Penguenlerin vücutları onları mükemmel birer yüzücü yapan aerodinamik bir şekle sahiptir. Vücutları torpido gibi olup suyun içinde sürtünmeyi en aza indirir. Tüyler, penguenlerin tüyleri kısa, yoğun ve su geçirmezdir. Altlarında soğuk sularda sıcak kalmalarını sağlayan bir yağ tabakası bulunur. Bu izolasyon özellikle Antarktika'da yaşayan türler için hayati öneme sahiptir. Renklenme. Çoğu penguen, sırtlarında siyah ve karınlarında beyaz olan bir smokin tarzında tüylerle tanınır. Bu renklenme onları kamufle etmeye yardımcı olur. Yukarıdan bakıldığında siyah tüyler denizle, aşağıdan bakıldığında ise beyaz tüyler denizin yüzeyiyle kaynaşır. Penguenler güney yarımkürede yaşarlar ancak çoğu tür dünyanın en soğuk bölgelerinde, özellikle Antarktika'da bulunur. Ancak tüm penguenler donmuş koşullarda yaşamaz. Bazı türler daha sıcak iklimlerde de yaşayabilir. Örneğin Galapagos adalarında. D. Antarktika penguenleri. En ünlü penguenler buzlu ve rüzgarlı Antarktika kıtasında yaşayanlardır. İmparator pengueni tüm penguen türlerinin en büyüğüdür ve bu zor koşullarda hayatta kalmalarını simgeler. İmparator penguenleri 0,60 derece santigrata, yaklaşık 86 derece Fahrenheit kadar düşebilen sıcaklıklarda hayatta kalabilirler. Ama bu hayvanlar bu zorlu koşullarda hayatta kalabilmek için benzersiz bir şekilde adapte olmuşlardır. Bir hayal edin. İmparator penguenleri kendilerini sıcak tutabilmek için birbirlerine sıkıca kenetlenmiş bir şekilde kümeleniyorlar. Hayatta kalmaları takım çalışmasına dayanır. Kışın erkek penguenler yumurtalarını karnında ısıtarak kuluçkaya yatırırlar. Bu süreç aylar sürebilir ve erkekler yiyecek almadan ve soğuklarla mücadele ederek yumurtalarını korur. Dişi penguenler ise yiyecek bulmak için okyanusa gider ve geri döndüklerinde yumurtaların güvende olduğunu ve neredeyse çıkmaya hazır olduğunu bulurlar. En dokunaklı anlardan biri, bir babanın yavrusuna yiyecek getiren eşine kavuşmasıdır. 2. Galapagos penguenleri. Tam tersi bir ortamda, Galapagos penguenleri ekvatorun yakınlarındaki volkanik adalarda yaşar. Bu penguenler, ekvatorun kuzeyinde yaşayan tek penguen türüdür.
Buradaki çevre çok daha sıcak olsa da çevredeki soğuk deniz suları onlara bir vaha sağlar. Bu penguenlerin böyle sıcak koşullarda nasıl hayatta kaldığı oldukça ilginçtir. Galapagos penguenleri diğer penguen türlerinden farklı olarak sıcaktan korunmak için mağaralar ve yarıklarda yuva yaparlar. Bu penguenler bazen sıcaktan bunalarak pantolon gibi nefes alırlarmış ve günün ortasında suya girip serinlerler. Aslında sıkça sahile gidip suya girerek vücutlarını serinletirler. El Niño olayları deniz sıcaklıklarını artırıp balık miktarını azaltabileceği için bu penguenlerin yaşamlarını etkileyebilir. Bazı yıllarda Galapagos penguenleri nüfusu ciddi şekilde azalmış olsa da değişen koşullara uyum sağlama becerileri onları güçlü kılar. Uçuş Kisinçi. Afrika penguenleri. Bir diğer ilginç tür ise Afrika pengueni olup Güney Afrika ve Namibya'nın güney kıyılarında bulunur. Bu penguenler Antarktika'daki akrabalarına göre daha ılıman iklimlerde yaşar. Ancak yine de köpek balıkları, foklar ve insanlar gibi yırtıcılardan tehdit alırlar. Soğuk havalarda yaşamayan bu penguenler, çok sıcak olabilen iklimde oldukça farklı bir yaşam tarzı sürerler. Afrika penguenleri daha çok yuvalarına çekilirler ve sıcağa karşı koyabilmek için gölgelerde ya da mağaralarda dinlenirler. Ayrıca sıcaktan korunmak için zaman zaman panting, yani hızlı nefes alıp verme davranışı gösterirler. Hatta genellikle suya girip serinlemeyi tercih ederler. Penguenlerin en ilginç özelliklerinden biri de topluluklarının gücüdür. Üreme kolonileri genellikle oldukça büyüktür. Bazen on binlerce penguen bir arada yaşar. Penguenler, balık tutmak veya yuvalarını korumak gibi konularda oldukça bireysel bir tutum sergileyebilseler de, hayatta kalmaları tamamen birbirlerine bağlıdır. Adeli penguenleri örneğin yuvalarını taşlarla inşa ederler ve erkek penguenler dişilerine mükemmel taşları sunarak onları etkilemeye çalışırlar. Bazı kolonilerde bir erkek penguenin başka bir penguenden taş çalmaya çalışması nedeniyle eğlenceli kapışmalar yaşanabilir. Ancak bu penguenler için eş bulmak ve yuvasını korumak, türlerinin hayatta kalması için çok önemlidir. Bir başka etkileyici hikaye ise makaroni penguenleri ile ilgilidir.
Sarı, çılgın tüyleriyle tanınan bu penguenler, subantarktik adalarda koloniler kurarlar. Makaroni penguenleri, iklim değişikliğinden oldukça etkilenmiş olsa da popülasyonları adaptasyon yetenekleri sayesinde yeniden artmıştır. Bu penguenlerin cesur, hatta komik görünümleri, onları zorlu deniz koşulları ve değişken kara koşulları arasında hayatta kalmayı başaran güçlü hayvanlardır.